Sana da yatak.
Ulan keşke kaçaydım ya.
Ev yaptın mı kanka?
Veys'i ya yapmadım da.
Peki.
Veys'i oyunda 31 yazsana.
Sen ev attın mı Ekin?
Attım bile abi.
Yatak atsana.
Attım zaten.
Bana attın mı?
Hepinizi attım.
Geldim kanka. Bu ne la? Oo.
Seni yaşıyoruz.
Neredesin lan?
Kazığa bak hele. Kazık var burada. Bu benim ben. O sen misin?
Neredesin lan göremiyorum. Ha gördüm ya, evet gel. Kurdum takım gel.
Kurdun mu?
Nasıl olmuş ev? Yılan değil mi?
Üf.
Aç bir kapat bakayım.
Fener.
Oo. Karakolda mısın kanka?
Fener'e yetkiye sahibim. Yakıt var mı üstünde? Mini ile gidek alak.
Karakolda.
Veysel şu bak.
Tamam bile yok.
Aa bak şu. Aa orada da at var.
Zamanda böyle bir psiko...
Evet, sikesiz kapıları ezik ezik.
Ne oldu?
De bir
Evet.
Dönüşümü yapamadan geliyorum hemen. Harbor'a gelecek varsa
5500 değil de. Hadi gidelim.
katliam diyeyim.
hadi gidelim gel.
Bele.
Ne oluyor lan? Oy, gelin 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 gelin.
Oğlum nereye gidiyorum ben? Kızağa bindim ha.
Oğlum şimdi burada dikiş var.
<laughs> Bana bak bana. <laughs> Nasıl geliyor?
Oğlum ciddi ol şuradaki bak.
<laughs>
Evet, çok zevkli lan. Öyle görünüyor.
Acayip zevkli. Oh.
Beyler hepimiz ayrı ayrı yerlerden gidelim bak, yoksa hepimizi düşürürler.
Kutuyu aldılar abi. Kutu yok almamış.
Aa arkamda arkamda arkamda.
Aha MP5'li burada. Burada. Düşürüyorum. Düştü. Hadi lan. Aha düştü.
Helal
Düştü öldü.
Düştü.
helalsiniz.
MP5 aldım.
Alın alın alın. Aa.
Diğeri Thompson'lı var.
Ben zaten.
Gir içeri, gir içeri.
Gir içeri.
Lan mermiler nerede? Mermiler nerede? Mermiler nerede?
Öldüm. Beni kim düşürdü? Başka pompalı düşürdü beni.
Lan mermiler yok mu?
Beyler bir sakin olun, durun. Hadi alırsınız. Son bir kişi kaldı.
Ne bir kişi? 3 kişi var da.
Nasıl 3 kişi ya?
Basma 3 kişi var.
Beni kaldırıyorsunuz mu?
Ne kaldı oğlum?
Abi kalkayım ya.
Başımda adam var benim.
Kanka diyemem ki, ölürüm.
Abi VS gitme.
Abi pusun, yakın mesafeden pompalı ırzlarına geçersiniz.
Oğlum bu ne kadar az vuruyor ya.
Ben kalkacağım ya, öyle hissediyorum.
Abi benim mermilerim yok ki.
Ben
MP5 bende de mermileri yok.
Adam var tam karşınızda. Oğlum çok kişi varmış lan burada.
bayağı iyi hissediyormuşum ha.
Mami düştü. Aha.
Abi duyamadım adamı. Aa düşürdü, adamı düşürdüm, adamı düşürdüm.
Geliyorum.
Helal, süper.
Bir tane daha düştü.
Uçuyorum kanka sana. Yoldayım.
At kanka.
So
Kanka az bir şeyler at da.
Soruyorum buna da ne basarsan. Bunlara ne basabilirsen. Abi de pompalı kırılacak ama.
Al kanka al sen şunu. At bana da. Pompalı var mı başka?
Yok.
Yok.
Al.
Al kanka sana da nailgun vereyim ya, gel nailgun vereyim.
Al şunu sevir.
Herkesi eritiyorum lan, bu ne?
Kanka bir kişi daha var orada. Setledi, dikkatli olun.
Herkesi öldürdüm kanka burada, iki kişi işte.
Hayır hayır, bir kişi daha vardı altın üzerinde hazmatlı. O sizi arkalayabilir.
Tamam evet.
Set verebilir mi isteyene?
Kurt kafayı seti çektin mi kanka?
Sağ ol.
Hepsini çektim ben, tüm setleri.
Hadi orayı full lootlayacağız hadi.
Aldılar şeyi.
Ben aldım kanka.
Çayın oku mu?
Abi bak MP5'e eve gidip öğrensek ya. MP5 body yok mu evde? Mami?
Benim üstümde 3 tane SMG body var.
MP5 var değil mi?
Evet MP5'e eve götürelim abi.
Görmedim.
SMG body var diyor kanka.
Bende 3 tane var.
Öğrenip geri geliriz kanka.
Götürelim kanka. Öğrenmek iyidir.
Yürüyün abi gidelim o zaman. Bırak her türlü kar.
Lan pompalı var burada.
Red vuracak. Vurdu zaten, öldü.
Aldım gel.
Twitch'te misin abi? Aynen, Twitch'e yakında geçeceğiz. Yani bu son yayın YouTube'daki. Yani şimdilik son yayın.
Yürüyün beyler, yürü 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 yürü.
Belki ileride yine olabilir ama artık
Yürü yürü, iyi katladık.
Pompalısı olmayan var mı?
yayınlarımızı Twitch üzerinden yapıyoruz.
Benim yok da.
Haberiniz olsun.
Dur atma.
Atıyorum yolun üstüne.
Atma, kaç kaç kaç. Öldüm ben.
Bu arada Twitch'e özel ödüller geldi abi. İzlediğiniz kadar Twitch Rust dropları kazanıyorsunuz. Kasalar.
Var.
Var ha kanka, pompalı var.
Allah senin belanı versin.
Ben oraya, benim lootumu aldılar mı?
Bak senin gibi atından
Gidip döneyim oraya.
Kanka boş ver oraya dönme.
Kanka adam bak.
Dönme dönme oraya.
tam söylüyorum.
Al, al attım kanka, attım ne varsa al.
Hepsini at.
Bir şey diyeyim mi?
Limanda adam var.
Limanda adam var. Abi gidip onları arkalayalım bence hemen.
Evet limanda adam var.
Hadi gidelim.
Tamam hemen şu üstümüzü bırak.
Kanka bir silah basalım ya. Şu yayla takılmaktan ayar oldum. Herkes silahlı ama yay savaşları olsa tamam da.
Aa adamlar orada.
Okey okey okey. Oha hıyara bak. Abi iki tane S yedim, sizde gerisi.
Düştü biri.
Helalsin.
Abi işin arkası, eritmenin arkasında, eritme arkası, eritme arkası.
Gördüm onu.
Sey sende kanka, arkada makinenin arkasında. Öldü abi, tamamdır.
O da öldü. GG.
Neleri vardı?
Normal dandik şeyler kanka.
Bakacağız şimdi. Abi scrap getirmişiz ya arkadaşlar, eyvallah.
Aynen. Kaç scrap oldu sende?
Oo, iyi.
201 scrap.
90. Oo dönüştürme de hadi bakayım. 118 de bende var.
Wow. Oh iyi.
Abi onları eritelim. Acilen şu level 3'e atıp MP5'i öğrenelim, öyle çıkalım dışarı.
Adam mı var?
İki kişiler ha.
Lan yedim. O düştüm. Üstümde şey var.
Eve girin abi, eve girin eve.
Matkap var.
İt vurdum. Bir daha it vurdum.
Üstümüz çok dolu. Rushlıyorum ben.
Sen direkt eve kaç, tamam mı? Veyso.
Rush'lasak alırız kanka ikisini de.
Ben rushlıyorum.
Alırız alırız. Veyso direkt kaç.
Aa yedim lan 31 can.
<laughs> Ya Veyso sen niye kalkmadın?
Abi oyala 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 oyala.
Öleceğim lan.
Kill çekip eve mi dalayım?
3 canım var.
Hit hit.
Bir düştü. Bir düştü. Bir düştü. Yürü yürü yürü.
Diğeri de vurdum bit.
Selamünaleyküm.
Vurdum bit.
Düştü hadi gel gel.
Lan Veyso sen niye kalkmıyorsun ama?
Hepsi düştü. Hepsi düştü. Bir can.
Kalkmadım.
Kanamaya düşüyorum. Beni kaldırın.
Oğlum ben seni kaldırdım iki defa, niye kalkmıyorsun?
Lan adam düştü.
Kalkmadı kanka, bilmiyorum.
Lan sen düştü.
Kanamaya düştüm, kaldır.
Geliyorum ben.
Tamam beyler, sakin, bitti olay. GG.
Gene günü kurtarıyorum abi.
Ne şakası yapıyorsun? Bunlar da orada getirmişler değil mi? Hadi getirmiş olsunlar.
Yok.
Yok getirmemişler. Set getirmişler kanka.
Hadi.
Bedava set. Bedava set. Vallahi tatlıdır.
Oklara bak hele. Alamıyorum hiçbirini.
Ben Component Bow varmış, o yüzden o kadar yürümüş. Hadi gidelim.
Bana tek attı.
Karakollar çarpıyor, kaldırdılar.
Dedim abi.
Kanka custom map'lerde oynuyorsa modlarda onlardan koyuyorlar. Ölmezseniz geliyorum abi.
Ulan bir yakınımıza yine.
Body 76 yedi biri.
Bir yakın. Helal.
Aa başka yerden yedim, başka yerden. Karşında lala diyor mami.
Hit vurdum lan adama. Ölebilirim.
Component sıkıyor. Ona sıkıyorlar. İki kişiler mami.
Hit bir daha.
Ben de vurdum it.
Düşürdüm
Düştü biri.
Öldürsenize şunları.
Düştü o bir
düşürdüm düşürdüm.
Helal.
düştü. Diğeri karşıda. Yüksek hızlı tak abi.
Lan aldılar mı hediye?
Bir dakika bir tane daha var.
Hediye yok. Ya ta nereye gitmiş? Abi inmez inmez. İnmez.
İnmedi mi?
İkisini düşürdüm abi. İkisini düşürdüm.
Bak ta nereye gitti.
Python var mı mami?
At bir de. Python da var. Al.
At bana onda. Mermisi var mı?
Şekil yapıyorlar bize ya chat. Arkadaşını öldürdüm ha. Şu an dışarıda loot'u duruyor.
Düştün mü sen? Info ver.
Kanka evin üstünde roof'talar şu an.
Gördüm. Body.
Ben de body.
Diğeri roof'tan sıkıyor.
Hayırlı uğurlu olsun, yer otomatik yer otolar hazır.
Bir daha it, bir daha it. Loot'unu almaya gidiyor, aldırma.
Roof'a gitmiyor bu.
Loot'unu almaya gidiyor, aldırma.
Yedek yer otoda basayım mı abi eve?
Aa, o VS yedim. Oh.
La Akeli geldi. Abi Akeli gelmiş dibimize.
Ah, DB'li de geldi.
Ya oğlum.
Çok iyi. AK'li onu düşürecek bak.
Arkalandık ya.
Ya da arkadaş var. Arkalandık.
Neyse yere otomuz var.
Nerede adam?
Düşüyorum abi düşüyorum düşüyorum düşüyorum.
Kanka düşme, geliyorum yere otu alıp.
Dostum 25 yaş kalmış ya.
Component oldu. Bir hit.
Eyvallah Burak. Sağ ol.
AK'li karşıda. Mini AK, mini AK sıkıyor.
Gördüm.
İki kişi, bir hit.
Herifleri arkalayacağım. Herifleri arkalayacağım.
İki hit. Component oldu, bize dönebilir.
Abi daha.
AK'nin biri düştü. Lan vuramıyorum.
Aa, oğlum atı kavradım.
Ekin alttakine dön. Bir hit.
Onu düşür Muhammed.
Kim attı onu?
Hit. Bir daha hit.
Düştü.
Düştü abi, düştü.
Düştü düştü. Düştü. Top.
Beyler toplayın toplayın, hayırdır loot var.
Dağda da biri var. Dağda da biri var ama neyi var?
Minisi de var. Of.
Dağdan 3 kişi geliyor.
Dolu bunun üstü.
Nasıl üç kişi geliyor?
Çektim ben bunu. Tamam, diğer çöp.
Tamam abi. Bir tane AK sesi geliyor. Bizden mi AK gelirse şu AK?
AK'yi almaya çalışıyorum.
Beyler dağdaki AK'li haberiniz olsun. AK'si var dağdaki.
Ben bir dakika kaçabilir miyiz?
AK'yi ver bana AK. Bunun hiçbir şey yok. M92'sini aldım.
Buradan vuramam ya. Çok riskli.
AK'li nerede?
Yarı istiyor mu ya? Sayın Roto istiyor mu?
Olur, olur. M92 var bende.
Al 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 al.
AK'si var mıydı bu arada?
Vardı abi.
AK lazım. Beyler öldürdüklerimiz çok dolu bu arada.
Herif oradayla.
Mini ev.
Nerede?
Herif dağın arkasında, gelin öldürebiliriz. AK'yi versene bana verse.
Hadi.
Var.
Yok ki işte, olsa yok edeceğim.
Aşağı kaymış olabilir bu arada AK.
Abi AK'li oymuş ya, o kaçmış. Gelin şunu bir kovalayalım. Gördüm gördüm.
Koordinat.
Hit. 2 hit. 3 hit.
Düşürdüm. Öldürdüm.
Helal. AK'liyse var ya üf.
Vodka diye biri.
İnşallah AK'lidir.
İnşallah.
Abi tependeyim kanka. İnşallah AK'li budur abi.
Tamam sen beni koru. Koru beni.
Üstüm.
Abi burada deli, beyler burada deli maden var abi üstünde. Maden de var güzel.
Benim de maden ve silah.
Sorun.
AK'yi yere atmış bu.
Ben de 18'de. Ben de reklam yapayım bari.
Benimki de 2'de. Allah tuttuğunuz altın etsin abi.
Allah sizi altın etsin. Allah. Kanka at direkt kapıdan girelim. <clears throat>
Al kanka, yarısını sen at.
Kaç kaç.
Aha açık.
Ya maşallah YouTube'a abone geliyor, buraya da bildirim geliyor. Ne varmış kanka?
Tamam, boş boş boş.
Çekmiyorum.
Ne yani?
Yani
8 seçil harcasaydı üzülürdüm ama yani 4 tane seçil bir şey olmaz yani.
şu şeyi versenize. Suyu diyecektim ben de.
Ne?
Bir de şu hediye.
Beyler hepimiz evden çıksak da adam bir gitse hepsimizi kesecek.
Al kanka.
Hediye kutuları. Onları alabilirim.
Kanka bak bir gelseniz dağın tepesinde bir ev var, oraya bir bakalım diliyorsanız.
Drop da büyük ama. Tamam. Abi şu sülfüleri kasalım da giderken.
Sabahtan beri ya. Gel eve bak ya.
Lan çabuk arkanda.
Lan kim vuruyor?
Düştü.
Oğlum bunlar kaç kişiler?
Kapıda. Doğan'a bak hele.
Going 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 yürü yürü going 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 going.
Çok kalabalıklar.
Abi dur dur, direkt seçil atıyorum.
İçeri girmeyin.
Çekil oradan. Direkt seçil atıyorum.
At at at.
At. Ben de atıyorum. Çekil çekil çekil.
Bizi raidleme hazırlığı yapmıyorlarsa bunlar da enayi
Çekil.
Oğlum 5 tane attı.
diyeyim bak.
Ben bir şey diyeyim, bunlara hiç güvenemedim zaten.
Yoksa niye yedi?
Beyler biz size yatak atacağız, bizim eve gelin. Allah!
Biri patlamaz inşallah.
Herkes cover alsın.
Gerçi 4 tane.
Kapıya.
Çok kişi gelecek beyler.
Abi ne yaptık biz böyle?
Çekil çekil.
Odun olan yok mu? Odun olan yok mu?
Bak dışarı.
Abi dışarıdaki loot'u çeksenize.
Oo, dikiz setleri.
Heriflerin
Al seçin seçin seçin.
Dikiz setleri çek çek çek. Oha, TC kapalı.
Metal lazım eve kapı atmam için.
TC kapalı, TC şey atın.
Adam mı geldi lan? Oğlum kapıyı kapatmasınlar. Bak dikkat, dışarıda adam var sanki.
Ben şey DB ile kırayım.
Ben vurdum onu da.
Dışarıda durun, ben kırayım şey TC'yi. Dışarıda.
Ben dışarıda duruyorum, ben koruyorum, siz halledin.
Tamam.
Bir saniye, bir tane daha.
Aa, adamlar geldi.
Al odun.
Adamlar geldi. Silahlı AK'li.
Oy gel gel gel, çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Düştüm.
Abi lag oldu ya. Lag oldum gene.
Düştüm.
Helallik Öldüm abi.
Gir abi eve git kapıyı kapat. Eve gir kapıyı kapat.
Öldüm.
Kapıyı attım ama hepiniz öldünüz ya.
Çok
Dur dur, geliyoruz. Arkalayacağız, dur.
Lazım.
Sağda bir adam daha var. Berat neredesin?
Düştü biri. Diğeri vuramadım. Geliyor, rushlıyor.
Çıktım dışarı ben.
Arkala önünde. Öldürdüm. Bir tane daha gitti.
3 hit vurdum, 3 hit vurdum.
Elar da düştü.
Düştü düştü.
Elar da düştü.
Hepsi düştü, hepsi düştü.
Zırh geliyor bir tane.
Hepsi düştü.
Öldürdüm onu.
Lan full dead yapamadım.
Full dead.
Aldım.
Hepsini lootluyorum, hepsini lootluyorum.
Abi AK'leri alın götürün.
LR 8x.
Pardon.
Biri geldi. Hah. Hadi bakayım.
Oy oy oy. Oy.
Easy baba.
Abi çok fena item. Silin süpürün gidelim.
Abi şuraya bak, şuraya bak. Mami.
Bakıyorum.
AK'yi aldım bu arada.
A, gel abi. Ben sana LR atayım, sen AK at bana AK'yi.
AK'lere de aldım.
8x de var bende.
Beyler.
Ananı satayım. At AK'yi. Ver LR'ı.
Lan bana da 8 lan.
Al şunu Ekin.
Beyler mi?
Al al. Ver AK'yi.
Al. Mami gidelim.
GG beyler. Aç kapıyı, aç kapıyı.
Geliyorum geliyorum.
Cıbıl geldi, cıbıl geldi, cıbıl geldi, cıbıl geldi.
Nerede?
Bekle bekle.
Lootlarını almalarına izin verme.
Beyler yerler silah kaynıyor. Aa, burada AK full set.
Öldü.
Ananı satayım, adamı full.
Topla abi, hiçbir şey bırakma.
Toplayamıyorum, üstüm yer yok. Abi biri doğdu.
Burada ne var? Tamam.
Şunları şuraya takayım. Aa, el yapımı takmış ya AK'yi. Dur abi.
Abi inanılmaz ya.
Full seti çektim.
Adam milattan önce geliyor.
Beyler gel çalışıyorum bildiğin.
Abi uç gidelim.
Adam var. HS.
Tamam güzel. Abi gelin şu eliye de gidelim.
DB'li DB'li. DB'li.
Reis üzerin full mü senin? Kanka.
Kanka bir tane MP5 var.
Lan düşüyorum.
Düştü oyundan. Yine gitti oyun.
Lan düşüyor. Bu ne oğlum?
Bende oyun donuyor. Ping'ten mi internetten mi? Niye böyle yapıyor?
Kim bu?
Kanka sen eve gir çıkma. Reiso şimdilik. Biz şu itemleri götürelim.
Aynen, bir seri taşıyalım.
Oo oo oo.
Oo hazmatı kanka, üstten git üstten git üstten git.
Lan burası çok kalabalık olmuş.
Bir kişiler hem de. Bir. Düştü o düştü.
Düştü o. Düştü.
O da
Diğerine de HS. Arkadakine de HS.
İn kanka. Aşağıdan bir tane daha adam giriyor.
Onları düşürelim hemen.
Lan evin kapısı yok.
Çekil abi.
Herife rushlıyorum ben, pushluyorum.
Ben de arkandayım.
Düşmüş lan. Lan at düşme. Düşme. Oo ölüyordum.
Vurdum bir hit.
Vallahi ölüyordum. Çok zor kurtardım.
Aha kaçıyor kaçıyor. Lan ben battım. Düştü o.
Düştü öldü.
Düştü.
Helalsiniz.
Öldü öldü öldü.
Abi onun iyi silahı vardı.
Diğeri
Gidin alın onu. Eve gidiyorum ben.
de düştü. Kim sıkıyor? Arkadaşlar sıkarken koordinat verelim.
Ben.
Oha, el arı var. 231 mermiyle gelmiş.
Vay maşallah. Soğuk bana vuruyor lan. Islaklığım var.
Sapliye atıyorum kanka.
Şu an atma, şu an atma.
Ne
Bir dur. Bir kendimize gelelim.
Gel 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 şimdi.
Ben de bir geleyim de. Ne yaptınız Muhammed?
Ha Veyso geldin mi? Ne yaptın? Ne oluyor lan? Ben saplı yap.
Hayırlı olsun. Sapliye attım.
Evet ben Eler'im
Çekiyorum o zaman.
Çek çek kanka.
Ya Allah. Oğlum drop'u da attık ama.
Ya çok dikkat çekeceğiz.
Oğlum evi var ya paramparça edecek yalnız biliyor musun?
De geliyor beyler.
yapma abi yapma.
Geliyor mu? Hadi bakayım. Haydi.
Geliyor.
Çok yedi benden. En az 20 yedi.
Benden de bayağı yedi. 8x.
Eler'i aldım geliyorum.
Adamlar geldi. Allah.
Oy.
Roket.
La öldüm ya.
Aa ben de öldüm lan. Nasıl?
Ya oğlum işte yer yok ki kanka o yüzden.
Düşürürüz bu sefer.
Tamam bu tur abi bu tur arkası oturursa gider.
Adam mermi var.
Tamam gel gel bitti.
Hadi bakayım.
Bende var biraz.
GG.
Kolaydı.
Önümüze düştü abi çok güzel.
Ben şırınga stoğunu getiriyorum abi.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Şırıngaya mermi isteyen.
İşte bu ya. Bak tek canlı yayında, tek videoda neler yapıyoruz.
Haydi bakayım. Şırınga mermi isteyen gençler.
Hadi bakayım.
İki kutu söndü 3 kutu söndü.
Gel bakalım hemen. Oo, çok güzel.
Öldüm lan bu ne biçim şey. Roketi öğreniriz abi. C4'u öğreniriz. Bolt güzel, tertemiz.
Abi Waze düştü.
Oo, çok güzel.
Waze düştü. Waze düştü.
L96.
VS'nin mi düştü? GG monitöre kesin kafa atmıştır şimdi.
Çekiyorum kanka şunu.
Kanka geliyor mu oyuna bekle.
Diğerini çektin mi Mami? Allah.
Çektim kanka.
Şurada.
Bunda
Böyle chat
İyi patlayıcı mermiyle şey.
patlayıcı mermi çıktı. Güzel.
öğreniriz abi.
Yanıcı roket.
Çok çok iyi.
Abi bugün raid desek bile bence yarın yine oynayalım.
Burada olur.
Sonuncusu açıldı.
Ne çıktı bakayım?
Oğlum bir roket C4 beklerdim ya.
Yanıcılar.
AK çıktı.
AK ne çıktı başka?
Bir de bir tane daha AVM.
Beyler chatten kutu düşüren var mı?
Şş, geldi geldi adamlar.
Kim geldi? Adam mı geldi?
Aha. ES. Ay.
Nesi var?
Hazmat. Oğlum devamını getiremedim ya.
Fordi ver.
200. Şeyin arkasında. Karın arkasındaki dağa saklandı. Aha. Gel abi.
Uuu roketle raid atıyorlar.
Gel abi.
Gitmemiz yok mu? Gel kanka gel.
Gel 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 gel.
Ama şırıngam yok, bana vermen lazım.
Benim de yok. Veyso aşağı gelirken şırınga mermi getirsene gülüm.
Neyse oyundan çıktı kanka.
Muhammed evin arkasında.
Tamam öldüreceğim.
Gördüm, düştü biri.
Öldüm. Makro.
Düştü. Hazmatı düştü. AK.
Tamam, burada da biri var. Kapıyı kapattı.
Topluyorum onu.
Düştü.
Helalsin.
Muhammed buradalar. Yarı otolu şeyli var. Bunu almamız lazım.
Dayansanıza gelin.
Ah sana sıkar.
Girdim.
Burada burada. Gel gel gel.
Bekle kanka.
Dışarıdan geliyor. Düştü. Benim mermim bitti.
Helalsin.
Sadece yanıcı.
Al al mermi al. Çok var bende.
Geliyor. Naked geliyor. Aa silahlı.
O da düştü.
Düştü.
Şunu alayım. Kapaklı açılımlı merdiven buldum.
Çok
Aa AK'li var.
Tamam.
Ah yardım.
Surat kanka.
Allah 31 can.
Dayanın geliyorum.
Muhammed oraya girmemiz lazım.
Efso inşallah silah falan almaz.
Koru beni.
Nereden sıkıyorlar sana kanka?
130'dan koru.
Gördüm. Ah be. Kıramadım.
Oo düştüm.
Haydi yapma be.
Çok güzel.